Merhaba arkadaşlar. Şu an bulunduğumuz yer Kastamonu merkez ve gördüğünüz yer Kastamonu Kalesi. Oraya çıkacağız birazdan. Oraya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kale gözüktü. Muhteşem bir manzarası var. Olağanüstü güzelliğe sahip Kastamonu Kalesi. Devam ediyoruz. Aracımızı park ettik. Geri kalanını yayan olarak devam edeceğiz. Şimdi şurada sağ taraftan doğru kaleye giriş var. Bakın bunları da göstermeden geçmek istemiyorum. Bunlar taş baskı arkadaşlar. Orijinal. Şekilli baskılar var. Onları boyuyorlar ve direkt kumaşın üzerine, ketenin üzerine basıyorlar. Gördüğünüz gibi bu yol Kastamonu Kalesi'ne çıkan yol. Evet, şunlar da böyle sarı yazma deriz biz. Sarı yazmanın fular şeklinde olanını yapmışlar. Kolay gelsin teyze. Hayırlı işler. Dönüşte bakarız teyzeciğim. Buraya gelenler öyle hediyeliklerini alıyorlar buradan. İstanbul'a dönmeden önce. Kastamonu evleri, ahşap. Evet arkadaşlar, az kaldı. Nefes nefese kaldık. <laughs> Devam ediyoruz şu anda. Kaleden girişimizi de yapıyoruz şu anda. Muhteşem bir girişi var. Çok ihtişamlı görünüyor. Bakalım. Şurada bir yere çıkış var ama nereye çıkış burası bilmiyorum. Gitsek mi? Siz de merak ettiniz değil mi? Tabii ben burada böyle nefes nefese. Bakar mısınız? İzleme gözetleme yerleri. Muhtemelen askerlerin. Çıkıyoruz.
Kralın kızı Moni'nin evine adasına buradan gidiyor.
Öyle mi? Hadi bakalım.
Anahtarı buradan aşağı atıyor.
Burada da bir tane gözetleme yeri var bakın. Mükemmel.
Bu bayrağın yanına çıkıyorlar.
Muhtemelen yukarı çıkıyor olabilir.
Tam da düşündüğüm gibi.
Evet. Şu anda çıktık. Evet, zirvedeyiz. Kalenin tepesine çıktık sonunda. Evet, tam düşündüğümüz gibi. <laughs> Çok güzel. Bu yolu kullanmakla bu merdivenleri iyi ettik bence. Biraz soluklanalım. Videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın Kastamonu güzel memleketimin böyle bütünü. Burası arkadaşlar. Kastamonu'yu ayaklar altına alan, tepeden en izlenilesi, en muhteşem yer olan kaledeyiz şu anda. Biraz daha yukarılara çıkmaya ne dersiniz arkadaşlar? Bayrağımızın dalgalandığı yere biraz daha yakınlaşalım isterseniz. Ve burada size Kastamonu Kalesi'nin hikayesini, Kastamonu adının nereden alındığını anlatmaya çalışacağım birazdan arkadaşlar. Şimdi öncelikle size göstermek istediğim yerler var, ayrıntılar var. Bakın, muhteşem bir savaş aracı arkadaşlar. Kastamonu fethinde kullanılan, top atmak için yapılan araçlarımız. Böyle mükemmel. Yine buradan Kastamonu'nun eşsiz güzelliğini size görüntülemek istiyorum. Bayrağımız yüzyıllardır burada dalgalanmakta. Evet arkadaşlar, şu an Kastamonu Kalesi'nin tepesindeyiz. Size buranın hikayesini kısa bir şekilde anlatmak istiyorum. Kastamonu Kalesi'nin fethi sırasında Bizanslı Tekfur kızı Moni bir Türk kumandanına aşık oluyor. Ve aşık olmasıyla beraber kalenin anahtarını dadısıyla beraber Türk kumandanına gönderiyor. Türk kumandanı kaleyi aldıktan sonra askerleriyle beraber Kastamonu Kalesi'ni kuşatıyorlar. Bunu öğrenen babası Tekfur Moni'yi en yüksek tepeye, yani şu gördüğünüz şuradaki tepeye çıkartıyor arkadaşlar. Bakın orayı da göstermek istiyorum. Buraya kadar çıkartıyor. Burada Moni'nin saçlarından tutarak buradan aşağıya atıyor. Aşağıya attıktan sonra Moni arkadaşlar 40 parçaya bölünüyor. Ve atıldığı yerde, bakın şurada bayrak olan yerde Moni'nin türbesi var. İsmi de 40 Kız Türbesi. 40 parçaya bölündüğü için ismi 40 Kız Türbesi olarak oraya gömülmüş. Yani hikayemiz bu şekilde. Moni'nin hazin hikayesi ve Kastamonu'nun fethi hikayesi bu şekildedir. Şimdi biz biraz buralara gezeceğiz. Size de gezdirmeye çalışacağız. Evet, devam edelim arkadaşlar.
Şöyle size. Bakın arkadaşlar, muhteşem bir şehirle baş başayız. Karşımızda Kastamonu'nun, böyle güzel bir memleketin güzelliği. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.